Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum Logitech G305 KDA versiyonunu inceleyeceğiz. Öyle videoya geçelim. Şimdi göstereceğim resimdeki gibi. Bendeki mouse bu modeli. Güzel olduğunu, şık olduğunu düşündüğüm için bu modelini aldım. Mavi rengi var ayrıyetten. Beyaz rengi var, mor rengi var. Onları da tercih edebilirsiniz. Siyah rengi var bir de ayrıyetten, söylemeyi unuttum kadarıyla. Ürünü şeyinden incelesek daha iyi olur. Burada program var. Logitech'in kendi sitesinden indirebilirsiniz. Logitech G Hub diye bir yazılım var. Buradan istediğiniz makroyu yani makrodan makro atayabiliyorsunuz. Yanlış söyledim, duymadınız. Burada mesela sistem kısmında mıydı? Aynen burada. Burada çift tıklama diye bir şey seçenek olması lazım. Aynen. Buraya çift tıklamayı atayabiliyorsunuz. Yani burada makro oluyor bir nevi. Şurada yanında şu elimde şurada gösterdiğim fareyle gösterdiğim tuşları var. Yani bütün tuşları makroya atabiliyorsunuz. Bayağı iyi böyle. Yani şu DPI tuşuna bile makro atabiliyorsunuz. Bayağı iyi. Ben almış olduğumda fiyatı 450 liraydı. Artmış olabilir dolardan dolayı. Öyle yani. Ya gibi böyle güzel bir mouse indirme link, satın alma linkini açıklamalar kısmına koyarım. Zaten bu videodan sonra bir tane şey olacak. Hatta bir CPS testi yapalım. CPS test. Ben kendim yaptığım zaman maksimum 12-13 CPS'e kadar çıkabiliyorum. O kadar yani. Nerede? 10 saniyelik var mı? 10 saniyelik var. Şunu kapat. Şuradan başlayalım hemen. 10.2 CPS yaptım. Videoda iyi yani, birazcık şey yaptım. Yani bu birazcık yavaş. Sonuncuda falan 12-13 yapıyorum. Bir ara çok zorladığım zaman 14'te olmuştu. Rekor maksimum 14. Şey açarsam 15 oluyor tabii ama böyle hiçbir zevki kalmıyor. Zaten oynanmıyor da bir yerden sonra makroyu algılıyor. Sıkıntı oluyor. Her neyse. Öyle yani. Bayağı bir burada eylem var. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Açıklama kısmında linki bulunuyor efendim. Bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.